Nöbetçi öğretmenin durumu ailesine bildirebilmesi için Ahmet öncelikle aşağıdaki bilgilerden hangisini öğretmenine söylemelidir? Ahmet teneffüste top oynarken ayağını incitmiştir. Velisinin telefon numarasını tabii ki de öncelikle söylemelidir. Kardeşinin adını, babasının mesleğini, kaç yaşında olduğunu değil, öncelikle telefon numarasını söylemelidir ki ailesine haber versin. Aşağıdakilerden hangisi bu kuralla ilgili yanlış bir ifadedir? Sınıfımızda yapılan etkinliklerde uymamız gereken grupla çalışma kuralları vardır. Bu kurallarla ilgili yanlış olanı soruyor bize bakın. Farklı düşünen arkadaşlara saygı göstermeliyiz. Bu doğrudur, yanlış değildir. Sınıftaki etkinlikleri hazırlarken birlikte karar vermeliyiz. Bu da doğrudur. Sorumluluk paylaşımında adaletli olmalıyız. Evet, bir kişiye çok verirken sorumluluk, bir kişinin sorumluluğu az olursa bu adaletli bir paylaşım olmaz. Grup çalışmalarını bir kişiye yaptırmalıyız. Tam da söylediğim örnek gibi bu doğru bir davranış değildir. Aşağıdakilerden hangisi okul ihtiyaçlarımızdan biri değildir? Evet, bu okul ihtiyacımızdır. Silgi okul ihtiyacımızdır. Defter okul ihtiyacımızdır. Güneş gözlüğü okul ihtiyacımız değildir. Tabloda Ayça'nın çarşamba gününe ait ders programı verilmiştir. Verilen ders programına göre Ayça'nın aşağıdakilerden hangisini çantasına koymasına gerek yoktur? Yine bakıyoruz, hayat bilgisi varmış, matematik varmış, cetveli koyabilir. Türkçe varmış, sözlüğünü koyabilir. Görsel sanatlar olduğu için boya kalemlerini de koyabilir. Ama müzik olmadığı için flütü koymasına gerek yoktur. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlarımızla ilişkilerimizi olumsuz etkileyen davranışlardan biri değildir? Olumsuz etkileyen davranışlardan biri değildir. Yani olumlu olanı soruyor çocuklar. Alınganlık olumsuzdur, bencillik olumsuzdur, mızıkçılık olumsuzdur ama uyumluluk olumsuz etkileyen davranışlardan biri değildir.